Şey, bura dive mı atıyoruz şimdi kanka?
Abi her Q'sunu atamayabiliriz.
Hadi atalım.
Attık attık. Benim ekranda dive yedi. Kaan biraz tanklarsa
Doğum günü dive'ı.
Tamam. Doğum günü dive'ı.
temiz. Çok temiz dive. İşte bu.
Doğum günü flash'ı.
Sejuani bütün skill'leri kaçırdı.
Yani Red Smite O P diyebilir miyiz?
Smite'ı öldük. <laughs>
Push arkadaşlar. Ölümle push. Ölümle plate.
Ya abi yeter artık amına koyayım. Mal mısın ya? Ya nice R P kanka.
Aa! Bilerek yapıyor ya abi.
<laughs>
Kanka.
Bilerek yapmadı Enes.
Aa.
Aynen. O a- dili dili dışarıdaydı. Ağzı açıktı kanka.
Ama sırıtma olsaydı bilerek olmadı değil mi abi?
Bakman lazım kamerada. Evet.
Kanka en azından toplayacağız oyunu. O adama kill'i gitmedi. Execute oldu. Hızlı base. Kingle Gem bitirdim. Bu önceden Ruby Crystal yüz elli can veriyordu. Şimdi iki yüz can veriyor.
Bana Tuğkan abi yazdı.
Ne yazdı?
G T A beş R P çağırıyormuş abi seni.
G T A beş R P'ye mi? Tamam kanks, manks ve de junks.
Ben kurtardım götünü.
Ne oluyor lan? Dınk!
Oy! Buraya oynayabiliriz bu arada.
Vlad tehlikeli. Hayır! Oh! Tamam. Kanka oynayamayız mıyız, bilir miyiz?
Kanka ölüyorum, yardım et.
Yardım et. Yardım et. Yardım et.
Reportladım seni.
Abi karanlıkta nasıl yürüyor bu adam, ben onu anlamıyorum.
<laughs> Kaan'ı ghostluyorlar.
<laughs> Gül gül gül.
Ghostluyorlar. Orospu çocukları.
Oo!
Aa!
Niye ghostluyorsunuz?
Bu arada bunu banlatabiliriz.
Orospu çocukları.
Bunları banlatabiliyorsun biliyor musun Riot'ları?
Ayıp lan yaptığınız.
Öldün abi.
Or
Gidip midi ittiği için. Neyse bu adamı keselim. Ne yapıyor bu? Bunu da...
Geliyorum.
Bu adam bana tek atar bu arada beyler. Güzel.
Oy.
Helal. Drop geçti fight bitince.
Çok hızlı, çok hızlı bu herif.
Kemil, Kemil bir anda döndük.
Kanka bak sikerim bak Mert. Beynime yanlış komutları işleme lo.
Ya Mert gene
Ben ne dedim ya? Ne alakası var amına koyayım?
bir anda dedin kanka. Belki girmeyecekti adam orada.
Döndük dedim ben zaten.